Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane arkadaşlar e, fare oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Fareden kaçış labirent var yapmış arkadaşlar, manyak bir fare ve buraya bizi ah, hapsetmiş. Biz arkadaşlar buradan kaçmaya çalışacağız. Şimdi click to open yapalım arkadaşlar, hemen yapsın. Cheese, cheese kardeşim, peynir. Ama bir saniye arkadaşlar, gitmeden bir şunu bizi dinleyelim. Yanımda Topik de var. Topik herhalde başlamış çoktan. Niye başladı ya? Çoktan başlamış. Şimdi arkadaşlar biz hemen e, birlikte takılalım arkadaşlar. Çok ayrılmayalım. E, sıkıntı. Şimdi ben ilk önce arkadaşlar bunlar bir peynirlerini alalım. Geliyor. Geliyor. Arkamda. Ay Allah belasını vermesin. Aa. Kırmızı şey ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bunları da açılması gerekiyor. Bak bunların sanırım e, zamanla açılacaktı. Ben de anlamadım ki arkadaşlar. Bu ne biçim şeydir ya. Bak böyle görebilirim. Selamünaleyküm. Şimdi öbür taraftayım, şimdi bu taraftayım. Şimdi öbür taraftayım, şimdi bu taraftayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunların bir peynirlerini birkaç tanesini ben alayım. Bir nerede bunların, bunun peyniri? Bir peynirlerini alalım. Safe zone diyor. Aa, burası Roblox diyor. Kardeşim bu hayatta her şey Roblox değildir. Bunu sen ilk önce bir, bir Allah belasını vermesin. Geliyor. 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 Geliyor, arkamda geliyor. Allah kaç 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 kaç. Aa bıraktı bıraktı bıraktı. <laughs> Topik arkadaşlar, Topik orada vardı, gördünüz mü? Aa burada dur. Peynirini almışım ben buradan, tamam. Aa Topik gitti arkadaşlar, Topik. Topik arkadaşlar, Topik'i e, <laughs> feda ettik. Dert değil. Yeni Topik gelir. Koşun arkadaşlar, kaç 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 kaç. Allah. Arkadaşlar çok sıkıntı ya. Ben bu etrafta tam olarak dolaşamadım. Allah belasını vermesin. Gelme gelme gelme. Ben burada yokum. Alayım ben bunu. Tamam dokuz tane oldu. üç tane ne dokuz? üç tane oldu arkadaşlar. Biz dokuz tane bunun peynirini almamız gerekiyor. dokuz tane. Hay Allah belasını vermesin. Geliyor. Geliyor. Aa tamam. Aha peyn aha aldım vallahi da. Bunun bir peynirini de alalım arkadaşlar. Heh, tamam koş. Yarısı neredeyse yarısı bitti arkadaşlar. Heh, tamam koş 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 koş. Heh, tamam güzel arkadaşlar. Şimdi burası neresiymiş? Burada peyniri buraya koyamaz zaten. Ama peynir burada vallahi de. Burada yoktur ya. Altımıza sanırım yani. Burada olması zor. Arkadaşlar anahtarı da aldık şu yeşil anahtarı. Şimdi arkadaşlar oraya gidelim bir açalım hele bir ya. Çok korkunç arkadaşlar. Allah bu, burada ne? Bunu atlayacak mıyız acaba? Allah atlayamıyoruz oradan. Geldim <laughs> arkadaşlar. Ee, şu aha yeşil kapı burada güzel. Hemen aç şurayı. Heh. Tamam aç. Heh, tamam güzel. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Lan. Abi. Ben bir şey yapmadım abi. Vallahi ben bir şey yapmadım. Allah, buradan mı çıkmam gerekiyor? Aa, şu sayılar var sanırım. E, dört, dört haneli kodu geziyor falan diyor sanırım. iki, dört, üç, sekiz. iki, dört, üç, sekiz. Aa, bunlardan bir tanesi deneyelim arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Bakın burada bir sayı falan var mı? Bir şey var mı? Abi sakin ol. Ben burada de, ben bunlardan dedim abi sakin ol. üç, sekiz, dört, iki. Ha vallahi da yaptık arkadaşlar. Tamam. Ben niye şu an önümü göremiyorum? Ekranı büyütüp büyütüp küçültemiyorum. Aksi böyle kaldı. Ve koşamıyorum da. Bak manyak fare. O fa o ne? Bunlar ne ya arkadaşlar? Allah Allah. Aman ne kadar güzel. Aa, bir tane daha anahtar buldum. Çok güzel. Al şunu. Al bunu. Tamam al bunu. Ee, arkadaşlar bir şey oldu. Ee, ben anahtarı alamadım sanırım. Altımızda da bir saniye. Ben buraya ha yetişmem gerekiyor. Ya ama ben oraya şimdi tekrardan gitmem <laughs> gerekiyor arkadaşlar ya. Hayır ya. Oradaki akşam anahtarı bana vermedi ki oyun. Oyun bana oradaki eşyaları vermedi. Neyse arkadaşlar şuralarda bir arayalım da. Tekrardan arkadaşlar buraya geldik. Heh tamam burada, tam burada ha. Al bu anahtarı. Heh tamam aldık. Bunu al. Tamam gidelim. Artık tam gidebilirim. Tamam ben artık gidebilirim. Okey. Tamam nasıl gideceğim? Geri mi dönmem gerekiyor? Tamam arkadaşlar buradan tam çıktık şimdi. Aa, farklı bir yere bir sefer geldi. Bu sefer geldim arkadaşlar. Aa, burası sıkıntı. Ay. Ya <laughs> en baştan başlıyoruz. Hayır hayır Allah belasını vermesin oğlum. Şöyle yapsam nasıl olur? Bak böyle. Heh güzel. Aa. Aa. Tamam güzel. Burada düşersem buradan sonra Allah bela. Hayır. Hayır ya hayır ya. Çok zor yapmışlar. Hiç sıkıntı değil ama arkadaşlar yapacağız. Niye ben atlayamadım? Bak full abandım ha. Ay Allah belasını versin çok kötü.
Ben düşüyordum. Aa. Hayır. Ah tam düşüyordum. Ya hayır ya. Hayır ama ya. Tamam arkadaşlar çözdüm. Allah. Çözdüm de arkadaşlar orada ben e, altında da sanırım var dedim, bir an boşluğuma geldim orada ben ya. Allah. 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 Ay, Allah belasını vermesin artık yeter. Bir şey diyeceğim orada, ben acaba bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Denesem mi ya da? Deneyelim arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. Ah! <laughs> Ağlayacağım şimdi bak. Bak. Ee, tamam mı? Aa, hayır ben <laughs> ağlayacağım artık yeter. Vallahi yeter ya, yeter yeter. Aha tamam. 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 Tamam arkadaşlar şimdi ee, bir saniye şöyle yapalım. Aa, hayır. Sonunda arkadaşlar gerçekten geçtim. Bir peynir için sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Çıkarttık yeter tamam. Ay tamam. Heh. Tamam şimdi buraya tekrar geldik. Şu, sanırım orada bir şey var arkadaşlar. Orada mavi anahtar var, okey. Şimdi ölürse ben bütün eşyalarım giderse ağlarım. Allah kaç. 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 Allah burnu gözüküyor. Kaçın. Kaçın. Aa dibimde dibimde. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no. Aa bu ne yapıyor? Bu bir şey yapıyor bu arada arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. Bu arada ben bunu Allah bela hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bak kalmıyormuş arkadaşlar, bırakmıyormuş bırakmıyormuş. Kaçın arkadaşlar kaçın. Ha burası güvenli alan. Ha tamam orası safe zone falan diyor. Eee enayi enayi ne yapıyor? Ah ah biraz içelim arkadaşlar ya. Allah kaç kaç kaç. Tamam gelmiyor. Aa ne oldu ağla ağla. Tamam gidelim arkadaşlar artık. Ben şu diğer taraflarda bir bakalım arkadaşlar. Aa, tamam kırmızı aha geldik arkadaşlar güzel. Aa burası neresi? Aa tamam. Tahta plakayı buldum şimdi. Aa topik de yanımda. Dur bunu almam gerekiyor benim. Aldım sanırım. Envanter, envanterime gel. Envanter diyecektim yanlışlıkla. Tamam şimdi ben e, şimdi nereden gidiyordum ben? Dur şunu alalım. Heh, tamam. Açsana kardeşim kapıyı. Heh, tamam teşekkürler. Şimdi gidelim. Bir yerde var bak. Geliyor. Fare sal beni, fare sal. Şimdi arkadaşlar oraya gidebileceğimiz bir yer. Oraya gidebileceğimiz bir yer. Geliyor. Geliyor. Geliyor hayır.
Hayır ya, hayır ya. <laughs> Yeşil anahtarı alamadım. Allah bela. Bütün eşyalarım gitti mi? Ya hayır. Bütün her şeyim gitti. Ya o yeşil anahtarı keşke şey yapsaydım ya. Of arkadaş, keşke o yeşil anahtarı kullan kullanamadım ya. Oğlum git git şerefsiz, senin yüzünden her şeyim gitti. Allah kaç. Ya fareye bak arkadaş ya. Hayır hayır. Bak sabahtan beri uğraşıyor, olmaz. Hayır bak yapma. Geliyor. Tamam güzel. Kaçın arkadaşlar, kaçın kaç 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 kaç. Sabahtan beri uğraşıyoruz, yüksek ihtimal bu iki part olur ya. Tamam şimdi ee, bizim o mavi şey kapının nerede, nerede olduğunu ben unuttum, o kadar. Tek sıkıntımız bu. Keşke bir, ilk önce bir videolarını falan izleseydik ya. Of. Hmm, tamam.